Merhabalar, hoş geldiniz. A yüz bire geldim. Bu haftada çeşit çeşit ve çok güzel ürünler görünüyor. Hep birlikte haftanın aktüel ürünlerine bakmaya başlayalım isterseniz. İlk olarak bakın şöyle sepetler var. Bunların görüntüsü çok güzel. üç nokta üç litreymiş. Havluluk olarak da kullanılabilir. Bir sürü amaçla kullanılabilir. Çok güzel. Bunlar tek fiyat ürünler arkadaşlar. dört lira doksan beş kuruş fiyatları. Bakın şöyle arkada da şu şekilde. Bunlar zaten her zaman gelen modeller ama şu yuvarlaklar görüntü açısından çok güzel görünüyorlar. Bakın şöyle mini, e, çöp kovaları, çöp poşetleri var. Özellikle de bakın şöyle arka kısmı bu şekilde iki litrelik, ön kısmı da bu şekilde. Bunlar da özellikle mesela çalışma masalarında bence gayet güzel ve hoş durabilirler diye düşünüyorum. Tekrardan şöyle sizlere fiyatlarını göstereyim. Yine katalogda gördüğüm ürünlerden böyle üçlü saklama kapları tek fiyatta arkadaşlar. on dört lira doksan beş kuruş, on beş lira diyelim gitsin. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bakın bir bu şekilde olanı var. Bir şöyle olanı var. Yalnız bunlar çok güzel. Bunun yapısını buna göre daha çok beğendim. Hiç hava almayacak şekilde. Şöyle tek fiyatlar. Bunlar da on lira. Yine bunlar da aynı şekilde üçlü. Ama bakın mesela bu daha büyük. Bu biraz daha küçük. Hani ebat olarak da fiyat farkı bundan geliyor sanırım. Yine bunların da bakın renkleri, çeşitleri mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi hemen yavaş yavaş ilerleyelim haftanın ürünlerinin olduğu kısma. Ben geçen sene almıştım bu süzgeçlerden. Ben memnunum. Yer kaplamıyor. Şöyle size göstermeye çalışacağım tek elle. Bakın. Hemen İnternet sitelerinde de çokça görmüşsünüzdür. Şu şekilde kapalı halleri var arkadaşlar. Şöyle. Bakın ovalini de göstereyim. Şimdi birazdan size açık halini de göstereceğim. Tabak kadar yer kaplıyor. Yerde kaplamıyor öyle. Açıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Şöyle kapatıyorsunuz. İnanın tek elle bile çok rahat bir şekilde kapanıyor. Bu şekilde. Fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Gayet uygun fiyattı bence. Hemen bu kısma geldiğimizde böyle kayık tabaklar var. Bunlar bence mısır patlamalarında, çerezlerde, onda bunda şunda çok iyi oluyor. üç lira doksan beş kuruş, yani dört lira diyelim gitsin fiyatlarına. Şu şekilde mavi renkliler de var. Ve şöyle oval. Bu da tam meyvelik bence. Şöyle sizlere göstereyim. Markası da Vera. İki renk getirmişler her ikisinde de. Pudra pembesi. Benim pembeden sevdiğim renk budur. Bir de mavisi. Bilginiz olsun.
Evet, şimdi ilerleyelim, yine haftanın ürünlerinin olduğu reyona geçeceğiz ama geçen hafta benim favori ürünümdü bu ahşap çocuk odaları çerçeveliğinden. Benim geldiğim A yüz bir'de üç tane daha kalmış. sekiz buçuk lira fiyatları. Hemen ilerleyelim. Yine haftanın ürünlerinden pipetli mataralar var arkadaşlar. beş lira fiyatları. dört yüz otuz C C şu şekilde mavisi ve pembesi var. Hemen bakın, tam çocuklara özgü, özel. Çünkü çocuklar camı kırabilir, tehlikeli. Direkt kapatıyorsunuz pipeti. Vallahi Mira büyük olsa alırdım açıkçası. Çok pratik. Tam okul için. Eğer ihtiyacınız varsa kesinlikle, ya da ev için de olabilir. Bir bakmanızı tavsiye ederim sizlere. Evet, haftanın ürünlerinin olduğu bir kısım daha görmüştüm. Oraya da bakalım. Bakın şöyle düzenleyiciler, vakumlu düzenleyiciler. Tek fiyat on iki lira elli kuruş. Şu şekilde isterseniz banyo rafı, isterseniz mutfak rafı olarak kullanın. Yine yuvarlak olanı. Aynı bunlar sanırım. Bir de bunun aynısının kareli olanı var. Şöyle bakın. Bu kareli, o yuvarlak. Vakum kısmı da bu şekilde, özellikle de beyaz oluşları çok güzel. Ben bunlardan almıştım geçen sene, banyoda kullanıyorum. Gayet memnunum. Yani merak edenler olabilir. Şöyle hemen yerine yerleştireyim. Bakın burada kavanoz kapakları da var. Onlu beş lira, çok uygun fiyattı. Özellikle de şu desenine bayıldım. Hemen ilerleyelim isterseniz. Bu haftanın en güzel ürünlerinden bir tanesi de bu ızgara tavalar. Acaba kullananlar varsa merak ediyorum. Çünkü benim böyle bir tavaya ihtiyacım var. Fiyat olarak da ızgara tavalara göre gayet uygun, yetmiş lira. Memnunsanız bana bildirirseniz ben de gerçekten almayı isterim. Hemen bu kısma geldiğimizde burada da sanırım bunlar yine haftanın ürünlerinden aynen yağdanlıklar. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Sirkeli kullanabilirsiniz, yağdanlık olarak kullanabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz. İkili set halinde satılıyor. Bence bunlar ne olur biliyor musunuz? Ee, yemek sofralarında limonluk, sirkelik, sosluk. İkili mantar, kapaklı yağlık, sirkelik iki yüz altmış C C on lira fiyatları. Evet, şöyle yerlerine yerleştirelim. Hemen şöyle koyalım.
Evet. Bu hafta da çeşit çeşit ürün var açıkçası. Şunu şöyle kapatabilirsem. Hı. Tamamdır. Şöyle bakın. Krep tavaları var. on lira. Ben bunlardan aldım ama e, geçen sene almıştım. Hani açıkçası çok kullanışlı bulmadım. Belki aranızda kullananlar varsa. Sırf atmıyorum ki Mira ileride oyuncak yapar kullanır diye. Ama benim aldığım marka bu değildi. Belki bu biraz daha güzeldir. O yüzden bunu, bu markayı daha önce kullanmadım. Şu şekilde. Ama çocuklara böyle eğlendirmek için iyi olabiliyor. Evet. Şöyle koyalım. Hemen bu kısma geldiğimizde Keramika'nın böyle içleri renkli çerezlikleri var. Şu şekilde siyah dışları, mavi. Arkaya geçtiğimde diğer renklerini de size göstereyim. Şu an elim ulaşmıyor. Turuncusu ve yine kırmızısı var. Bilginiz olsun. Yine haftanın ürünlerinden şöyle bulaşıklık. Bakın şurada süzgeci var. Yani süzdürebiliyorsunuz buradan. Şöyle çıkabiliyor. Aslında güzelmiş ya. Süzgeçli oluşu falan. yirmi iki lira elli kuruş. Evet, bu kısma şöyle genel olarak baktık. Hemen diğer tarafa doğru ilerleyelim isterseniz. Bakın şu tavalar, bunları geçen hafta bakmıştık. Geçen haftanın ürünlerinden. elli T L'ydi sanırım bunların fiyatları. Şöyle yerine koyalım. Az önce size gösterdiğim kaselerin diğer renkleri. Geçen hafta yine şunları çok beğenmiştim. Şu gri renklisini özellikle. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzeller. Evet. İlerleyelim isterseniz. Bakın yine burada böyle çeşit çeşit saklama kapları. Elektronik aletlere de şöyle bakalım. Şu tarafta sanırım. Hemen. Evet, mesela şu haftanın ürünlerinden şöyle sizlere göstereyim. Kiwi markasının elektrikli cezvesi altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle içeriğine bakalım isterseniz. Belki almak isteyenler varsa şu şekilde Türk kahvesi makinesi. Şöyle okuyayım hemen sizlere. üç yüz altmış derece dönebilen taban ve kablosuz kullanım, üç yüz dört litre su olmadan çalışmasını engelleyen emniyet sistemi. Bu çok önemli. Yangın yanma olayı olabiliyor. Poşet çay veya bitki çayı hazırlamak için de idealmiş. Şöyle gri. Bunun canlı hali de çok güzel. Hemen şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Canlı halini.
Bayağı büyük. Bir de bu mesela siyah beyaz mutfaklarda güzel olur. Şöyle çok özür dileyerek şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Markası Kiwi. altı fincan kapasiteli, susuz kalma emniyeti ve üç yüz altmış derece dönebilen kapasiteye sahip. İhtiyacı olanlar için bir baksın derim. Bu tavanın bir de şu özelliğini çok beğendim. Özellikle de mesela dolap içlerinde şu kısımlar çokça yer kaplıyor. Bakın şu şekilde katlanabilme özelliği var. Yani dolap içlerinde çok da fazla yer kaplamaz diye düşünüyorum. Haftanın tekstil ürünlerine de şöyle göz atalım isterseniz. Çünkü çok güzel ürünler vardı. Mesela şöyle nevresim takımları var arkadaşlar. Gold Home Collection markalı tek kişilik nevresim takımları çocuk odalarına göre çok güzel. Fiyatları altmış beş T L. Bakın şöyle kedili olanlar var. Çok güzeller. Bayıldım bunlara. Ve burada masa örtüleri. Şu gri olanı çok beğeniyorum. Şu şekilde. Yine şöyle beyaz renklisi ve pembe renklisi var ama gri renklisi çok çok hoş görünüyor bence. Bunların fiyatları da yirmi T L. Bakın şöyle televizyon battaniyeleri var. yüz otuza yüz yetmiş santim. Renk renk fiyatları yirmi T L. Bir de şöyle battaniyeler var. Çok da güzel görünüyor. Bu battaniyelerin tek kişilikleri elli lira, çift kişilikleri altmış lira. Bir de şu renkleri var. Hemen buraya geldiğimizde böyle, e, polar üstler var. Bu arada battaniyelerin ölçüsünü söylemedim. Belki yazıyorsa üstünde söyleyeyim. Mesela bu çift kişilik yüz seksene iki yüz yirmi santim. Ben bunu yatak örtüsü olarak da kullanıyorum. Gündelikte çok iyi. Mesela bu mevsimde, e, nevres, yani nevresim gibi üstünüze de alabilirsiniz. Benim gibi yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı. Bunlar makineye de atılıp kullanılabiliyor. Ölçüleri şu şekilde Türk malıymış. Bu arada şöyle gold tonlarında da var. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bayan üst yelekler var. Bunlar katalogda göründüğünden çok daha güzeller. Şöyle pembe renklisi de var. otuz üç T L'de bunların fiyatları, bilginiz olsun. Yine haftanın ürünlerinden Phantom'un şöyle elektrik süpürgesi var arkadaşlar. Bunların fiyatları üç yüz yetmiş dokuz T L, taksit seçeneği de varmış ve V I P Ahmet'in şöyle temizlik seti var, yüz on dokuz lira. Yine bunların da taksit seçeneği var. Yüksek emiş gücüne sahipmiş bu. Daha önce ben kullanmadım. Yani Phantom'un ince dik süpürgesini kullandım, memnunum ama böyle normal süpürgesini kullanmadım. Kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Bizler de sizlerin sayesinde öğrenmiş, deneyimlemiş oluruz.
Eve geldim arkadaşlar. Minik de bir alışveriş yaptım. İlk olarak şöyle Prima'nın ikili bebek bezlerinden aldım. E, Mira doğduğundan beri Prima kullanıyorum. Hiçbir şekilde problem yapmadı pişik gibi. O yüzden de hala Prima kullanmaya devam ediyorum. Şöyle e, bu markayı ilk kez deneyeceğim cipsini. Bakalım nasıl, bir tane cips. E, bu sufleyi de geçen kış bayağı tükettik. E, ama frambuazlısını ilk kez deneyeceğiz. O yüzden bakalım nasıl. Bir de çayın kahvenin yanına iyi gidiyor. Eti brownie ve son olarak belli miktar alışveriş yaptığınızda Doğuş'un bu yüzlü poşet çayı çok uygun fiyata denk geliyordu. Yalnız ben Doğuş'un çayını bir de üstelik poşet çayını hiç denemedim. İnşallah güzel çıkar. Daha önce deneyen, kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum ama gerçekten çok uygun fiyatta on lira ve üzeri alışverişlerde e, bu kasanın yanlarında e, duruyordu arkadaşlar. Ben de çok uygun fiyatta denemek istedim. Çünkü bazen poşet çay çok kullanmıyorum ama bazen poşet çaya da gerek oluyor. E, insan böyle toz çaylardan <laughs> bazen pisliğinden nefret eder oluyor. Özellikle de mesela böyle cam demliklerde e, toz çaylar çok fazla böyle pislik demeyeyim de hani kahverengili bırakıyor cam demliklerde. O yüzden cam demlik kullanacağım zaman poşet çay kullanıyorum. Bakalım inşallah güzeldir. Ve yavaş yavaş videoyu sonlandırmak istiyorum. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitlediğimde direkt sizler de ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.